Yelken konusunda Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en başarılı isimlerden birini burada ağırlıyor olmak gerçekten çok önemli.
Sağ olun.
Çünkü Spor 360 programında yapmaya çalıştığımız en önemli işlerden biri de gençlere farklı branşları sevdirebilmek. Sizin gibi güzel örneklerin burada olması bizler için de çok büyük bir avantaj. Tam da yapmak istediğimiz işi sizlerle beraber yerine getirmiş oluyoruz. Kısaca Enes Yılmazer'i biraz daha yakından tanıyalım. Geçmiş yıllardaki başarılarını, dünya şampiyonu dedik ama bu kadar kelimeyi hızlı geçmemek lazım. Biraz içini doldurarak devam edelim.
<clears throat> Benim spor tarihim 11-12 yaşlarıma dayanıyor. Ben 2 yaşından beri Alaçatı Çeşme'de büyüyorum. Tabii dolayısıyla sörfle iç içe bir dünyada büyüdüm. Fakat benim sörfle buluşmam 11 yaşımı buldu. Ve başladığım zamandan ilk günden itibaren zaten büyük bir tutkuyla bu sporu yaptım. Hatta ilk başladığım gün 8 saat sörf yaptım diyebilirim. Buradan başlayarak yoğun bir tempoyla bu spora olan ilgim arttı. Ve tabii amatör bir şekilde yarışmaya başladım. Yarışlara gittim, bazı amatör liglerde başarılar kazandım. Daha sonra da bunu daha büyük bir seviyeye taşımak istedim. Bu noktada da benim Arkas Spor Kulübü ile bir başlangıç tanışmamız oldu. Ben 16 yaşındayken. Ve o sene benim lisanslı sporcu olmamla beraber Arkas Spor Kulübü ile ilişkimiz başladı. O sene dünya üçüncüsü oldum. Birkaç Türkiye şampiyonluklarından sonra. Tabii böyle de bir kulüp desteğini ve inancını arkama aldıktan sonra hedeflerimizi de büyüttük. 2007 yılında dünya ikinciliğini elde ettim. 2008 ve 2009 yılında da arka arkaya dünya şampiyonu oldum. Tabii bu zaman süreci içerisinde hem kendim açıdan geliştim hem de başka sponsorluklar elde ettim ve kendimi dünya turuna da taşıyabildim. Enes Yılmazer'in hikayesi böyle devam ediyor. 17 yaşında da bu yoğun tempoyu hem sörfe daha fazla dedike edebilmek hem de sporumu daha rahat yapabilmek için Amerika'da eğitim opsiyonuna yöneldim. Oradan da bir üniversiteden ilk defa sörften burs alan bir sporcu oldum.
Evet, burası çok önemli çünkü hani yoğun bir tempo diyorsunuz ama eğitim konusunda %100 burs alarak da windsurf'te %100 burs alarak da eğitim hayatınızı sürdürmeyi başardınız.
Evet. Yani eğitim hayatı bence kesinlikle önemli. Üniversite kültürü, eğitim kültürü bence her insanın çok önem ve değer vermesi. Yaptıkları mesleklerinde bile ne kadar uygulaması eksik veya fazla olsa bile bence herkesin bu kültüre önem vermesi çok önemli. Dolayısıyla eğitimimi de Amerika'da okumam bu yöntemde gelişti. Orada da burs aldım ve Texas eyaletinde okudum. Orada da iklim şartlarının sıcak oluşu ve çok rüzgarlı bir yer oluşu benim yaşadığım yerimin benim kariyerime destek oldu ve bana yeterli özgürlüğü verdi sörfe vakit ayırabilmem için. Böyle de güzel bir ortak konu meydana geldi. Ve o zamandan beri Arkas Spor Kulübü ile de devam ediyoruz. Şu an dünya sıralamasında 29.yum. 2011 yılında 22 yaş altında tekrar dünya şampiyonu oldum.
Ve hedeflerimize %100 motivasyon ve fokusla dikkatle devam ediyoruz.
Eğitim mi spor mu sorusunun artık Türkiye'de yer almadığını gösteriyorsun. Yani daha ne yapabilirsin? Yani bundan sonraki başarılarda tabii hedefler çok büyük ama <clears throat> asıl o eğitim hayatının ilk adımlarında aynı zamanda da sporda, yelkende, gençlerde elde etmiş olduğun dünya şampiyonluğu bence her şeyi artık ortaya koyuyor. Tabii dünyada denizlerdeki üstünlüğümüzü kabul ettirmeye başlıyoruz. Sadece sporcular anlamında değil, organizasyonlar da, önemli organizasyonlar da Türkiye'de gerçekleştiriliyor. Coğrafi anlamda da çok zenginiz. Senin de bahsettiğin gibi Çeşme Alaçatı çok önemli bir değer ve ülkemizde yapılan organizasyonlarda sporcularımız da artık damga vurmaya başlıyor. Bu senin misyonunu da arttırıyor Enes. Sadece genç sporculara örnek olmak değil, yelken konusunda Türkiye'nin dünyaya adını duyurmak ve Türkiye'deki spor kültürünün kalkındırılması için de bence çok önemli bir misyonun var ilerleyen yıllarda.
Tabii ki. Yani şimdi Türkiye'de şöyle bir kültür var. Belki de büyürken beni bu çok rahatsız etti. Biz hep genelde yurt dışındaki insanlara, sporculara, belki de iş dünyasında da hep bir böyle bir çekimser bakma veya kendimizi onlar kadar iyi görmeme gibi böyle bir hep kabullenilmiş bir bakış açısı var.
Hı hı.
Halbuki ben bu açının yenilmesi için çok savaştığıma inanıyorum. Gözüktüğü kadar kesinlikle zor değil. Biz Türk sporcuları olarak, Türk insanları olarak emeğimizi verdiğimiz ve uğraştığımız her şeyde dünyada bir numaraya gelebilecek seviyede başarılı olabileceğimize inanıyorum. Nitekim ben bir kısım olarak başardığıma inanıyorum. Dolayısıyla bu bakış açısını yenmek, Türkiye'yi uluslararası alanda dünyanın başka yerlerinde temsil etmek, Türk bayrağını dalgalandırabilmek çok büyük bir onur. Ve bence bu doğrultuda da diğer sporlarda da ilerleyen yıllarda fazla gelişmeler göreceğimize inanıyorum.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda yalnızca 1000 kişiye verilen Green Card konusunda Hidayet Türkoğlu'na daha önce verilmişti. Sen de böyle bir özel bir davet diyebiliriz buna. Çünkü bunu açıklamanı istiyorum. Ekranları başında genç sporcularımızın senden örnek alması ve eğitimin beraberinde spordaki başarıyı ya da spordaki başarının beraberinde eğitimdeki başarıyı getirebileceğini çok rahat görebilsinler.
Tabii ki. Şimdi ben Amerika'da işletme bölümünde mezun oldum. Ve bunu yaparken de üniversitenin büyük desteği oldu. Sizin de bahsettiğiniz gibi sörf konusunda burs yokken beni görmeleri ve benim üniversiteye katabileceğim, onların pazarlamasına ve vizyonlarına katabileceklerimi gördükten sonra bana burs vermek istediler. Ve bununla beraber de orada eğitim sürecim içerisinde birçok insanla tanıştım. Ve mezuniyetimden sonra da hem Amerika'da daha rahat bir şekilde antrenmanlarıma devam edebilmek hem de oraya legal bir statüde girebilmem için belli opsiyonlarım vardı. Bunlardan da açıkçası en zoru Amerika'nın EB1 dediği, yani Extraordinary Ability, yüksek yetenek Green Card'ı statüsü altında bir Green Card statüsü var. Gerçekten alması çok zor.
Almanızın en büyük kıstası yaptığınız veya çalıştığınız sektörde dünyada %5'lik en yüksek statüde olmanız lazım. Ve yaklaşık 1200-1300 sayfalık kağıtlar, dosyalar, CV'ler ve benim bütün başarılarımı toplayarak ve Amerika'da çok saygın insanlardan, üniversite başkanlarından, şehir belediye başkanlarından, hatta Texas eyaletinin milletvekillerinden referanslara kadar aldıktan sonra bunların hepsini çalıştığım avukatlar birleştirdi ve şanslı bir şekilde bir hafta içerisinde onayımız geldi. Green Card da almış oldum. Açıkçası bu benim hayatta duyduğum en çok gurur duyduğum başarılarımdan birisi diyebilirim. Çünkü gerçekten alması zor olduğu kadar geçmesi de çok zor bir süreç. Sayfalarca kağıt hazırlıyorsunuz ve çevrenizdeki insanların çoğu bence hiç uğraşmayın, çok zor, yapamayacaksınız demesi ve hepsini bir kenara atıp inanıp uğraşıp yapabilmek çok büyük bir emekti.
İyi ki o insanlar var değil mi?
İyi ki o insanlar var.
Yapamazsın diyen insanlar var ki bir şeyleri yapabiliyoruz.
Kesinlikle, yani o insanlar zaten beni rahatsız etseydi şimdi hayatta bu noktada olmazdım. Ondan beni çok rahatsız etmedi. Nitekim bu süreçten de geçip Green Card almış bulunuyorum. Böylece de Amerika'da hem antrenmanlarıma devam edebiliyorum hem de ne kadar Türkiye ülkem olsa da Amerika'da benim ikinci evim diyebiliriz.